Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avrora token projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güvenilir ve gerçekten risk almadan yatırım yapabileceğiniz, bu yatırım karşısında da çok güzel pasif gelir elde edebileceğiniz bir proje. Uzun soluklu bir proje arkadaşlar ve sizi ana paranızı çıkardıktan sonra gerçekten kâra geçirebilecek bir proje. Kazandığınız tokenları tekrar yatırım yaparak gerçekten çok paralar kazanabilirsiniz proje üzerinden. Ve e, Türkiye komünitesi gerçekten çok çok güzel. Yatırım yapmasanız bile komünitelerine katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel sohbet muhabbet dönüyor içeride. E, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim gerçekten beğendiğim projelerden bir tanesi oldu. E, yakın zamanda tanıştım projeyle ve benim de kendi jeneratörüm var. Bunları sizlere adım adım aktaracağım. İsterseniz arkadaşlar öncelikle kitabın ortasından konuşalım. Kendi uygulamalarından bahsedeyim sizlere. Sonrasında sitelerini yine incelemeye başlarız ve e, P D F halindeki white paper'larını da inceleyeceğiz. Ne gibi e, getiriler sağlıyor, ne gibi geliştirmeler yapılıyor, bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar oyunu kendi siteleri üzerinden, siteyi ben size açıklamaya vereceğim, İndirebiliyorsunuz. Şurada bakın Google Play'e yönlendiren bir link var. Şurada da Apple Store'a yönlendiren bir link var. Hangisini kullanıyorsanız uygulamalarını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Avrora diye aratırsanız eğer, atıyorum App Store'da, o da karşınıza çıkacaktır. Bunun bilgisini baştan verelim. Sonrasında e, ben şimdi sizlere BlueStacks üzerinden, bir emülatör üzerinden göstereceğim. Bilgisayardan video çektiğim için. Ekran açıldıktan sonra şöyle bakınız arkadaşlar, Register bölümü var burada. Register'a tıkladıktan sonra şuradan kullanıcı adınız, şifreniz, password'ünüz ve aktivasyon kodu olarak arkadaşlar benim size vereceğim referans linkini kullanırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Ee, eğer benim videomdan gördüyseniz projeyi lütfen vereceğim aktivasyon linkini de kullanmayı ihmal etmeyin. Birazdan sizlere vereceğim. Aynı şekilde aşağıda açıklamalara da bırakacağım. Şimdi bu kayıt bölümünü gösterdikten sonra isterseniz bir giriş yapalım. Şöyle ben bir giriş yaptım sisteme. Sisteme giriş yaptıktan sonra şu anda arkadaşlar benim jeneratörümü görüyorsunuz. Ben dün ee, aldım jeneratörü. Şu anda bana bir günde üç nokta yedi Avrora token kasmış ve bunun karşılığı da iki nokta altmış iki dolarmış.
Burada bakın çeşitli özellikleri var jeneratörlerin. Bu e, gaz, yağ ve şu e, anlamını bilmediğim özellik, biliyorsanız siz yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar düştükçe bunları ekleme yapmamız gerekiyor. Bu da tabii ki bize bir gider olmuş oluyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Hazır yeri gelmişken şöyle aktivasyon kodunu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Uygulama izin verirse. Küçük harflerle D D Q, büyük harflerle L K K. Bunu e, eğer benden gördüyseniz uygulamayı affiliate programdan e, referansım olarak katılırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bunun haricinde şu şekilde dediğim gibi e, satın aldıktan sonra Avrora tokenlarla bu jeneratörleri satın aldıktan sonra çeşitli noktalarda sizin için kazım yapmaya başlıyor. Bunun seviyelerini arttırabiliyorsunuz. Jeneratörün seviyesini arttırabiliyorsunuz ve daha fazla gelir elde etmeye başlayabiliyorsunuz. Bu tamamen sizin stratejinize, mantığınıza kalmış bir e, olay. Şuradaki jeneratörlere bakalım. Şurada arkadaşlar elli beş Aurora'dan başlayan fiyatlarla jeneratörler mevcut. Bunun karşılığında size aylık olarak on nokta elli Avrora veriyor. Yine şurada görüyorsunuz arkadaşlar yüz on Aurora'lık var. Bu da yirmi iki Avrora aylık veriyor. E, tabii fiyat arttıkça biraz daha dönüş oranları biraz da olsa artmış oluyor. Burada bakın benim elimdeki var. yüz on beş Avrora aylık veriyormuş. Bu şekilde ilerleyen bir e, jeneratör sistemleri mevcut. Bakınız gerçekten e, yüksek oranlarda geri dönüşler sağlayacak e, jeneratörler mevcut. Burada da dediğim gibi ana parasını çıkarttıktan sonraki jeneratörünüzü geliştirirseniz çeşitli noktalarda daha fazla gelir elde etmeye başlayacaksınız. Ana paranızı çıkarttıktan sonra bu size çok uzun süreler arkadaşlar bir ek gelir kapısı sağlayacak projelerden bir tanesi ve dediğim gibi gerçekten çok güzel bir Türkiye komünitesi var. Oraya katılmanızı da ben size özellikle tavsiye ediyorum. Şurada da dediğim gibi zaten ee, Avrora sayınızın arttığını, Avrora hash'inizi burada hepsini görebiliyorsunuz. Bununla birlikte bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Kısaca bir e, sizlere light paper'ından bahsedeceğim. Ondan sonrasında arkadaşlar farklı videolar gelecektir zaten Avrora ile alakalı. Detay videolar gelecektir. E, durum değerlendirmesi de yapacağız sizlerle beraber. Şimdilik çok kısa, çok kısa bir white paper'larına da bakalım. Şurada özellikle sizlere göstermek istediğim şeyler var. Bakın şurada beş yüz elli avroluk N F T aldığınız zaman birinci upgrade'iniz yedi nokta Avrora token e, tutuyormuş. Bunu da mine etmeniz iki gününüzü alıyormuş. Burada çeşitli e, bilgiler mevcut, çeşitli stratejiler mevcut. Buraları inceleyebilirsiniz. Şurada bakın e, iki yüz otuz iki gün yerine yüz yirmi gün içerisinde nasıl ana paranızı çıkartabileceğinizden vesaire bahsediliyor. Şurada bu noktada yine bakın e, yükseltme yaptığınız zaman, jeneratör e, seviyesini yükselttiğiniz zaman günlük olarak ne kadar geri dönüş sağladığını sizlere e, göstermiş oluyor. Şöyle görüyorsunuz tabii ki jeneratörün e, seviyesi arttıkça fiyatı da tabii ki artmış oluyor ve bununla birlikte geri dönüşleri gerçekten muazzam bir şekilde artmış oluyor. Şurada yine benzin doldurma e, zamanları söz konusu. Ne kadar sürede bir benzin doldurmanız gerekiyor vesaire diye. Yani hani alayım kenara atayım iki üç ay bakmayayım diyebileceğiniz bir proje değil. Jeneratörlerin benzinleri bitiyor, çeşitli özellikleri bitmiş oluyor. Bu noktada sizler e, tabii ki jeneratörlerinize bakım yapmak zorundasınız. Şu yüz on avrolik jeneratör içinde. Burada bütün jeneratörler için seviye farkları, bakın seviye arttırmak ortalama olarak aynı Avrora'ya denk gelmiş oluyor. Burada seviyeler arttıkça günlük olarak ne kadar e, dönüş yapılacağından yine tabii ki bahsedilmiş. Gelip de burayı siz de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yani burada asıl bakmanız gereken nokta bir white paper'ları, özellikle bir e, Telegram Türkiye grubu gerçekten çok hareketli. Orada istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Moderatörler sizlerle ilgilenecektir. Bununla birlikte arkadaşlar uygulamayı indirerek sizler de e, jeneratör sahibi olabilirsiniz. Dediğim gibi referans kodumu da unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bana bir katkı yapmış olursunuz arkadaşlar. Evet, bu videoluk benden bu kadar olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Projeyle alakalı olarak belki daha önce katılmış olabilirsiniz. Belki yeni görmüş olabilirsiniz projeyi. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.